Selamünaleyküm arkadaşlar. Red Dead Online'a hoş geldiniz.
What a dark...
Bakalım. Madam Nazar. O ne ya?
Hello, stranger.
You don't got the eye, just an eye for a deal.
I told you, go away, old man.
Nothing but false prophecies and fake jewelry.
Go away, or I see much pain and suffering in your future.
<laughs> A crook and a charlatan. Make sure you know what you're getting into with this one.
Şarlatan.
Hey, please, don't listen to him. I am Madame Nazar, channeler of spirits, finder of lost things, and, since everyone seems to be a fortune teller now, seller of the strange and exotic. Which one of these can I help you with today? Wait, don't speak. Let me see. Yes, yes. You're searching for something. What though? A dead lover whose spirit you wish to contact on the other side? No, no, it's not that. It's not something you've lost, but something you're missing. Yes, purpose. Some meaning in the chaos of this life.
Ne görüyor ya? Hayırdır, ne görüyor acaba?
Well, you see, that is something I can help you with. Come to work for me. I say I find things, but really it is others who do the finding. I tell them what I'm looking for, and they collect it for me from far and wide. Sometimes with ease, and sometimes through great hardship. It is work that can be as honest or dishonest as you want it to be. How about it? Do you want to be one of my collectors? I make sure they are rewarded quite handsomely. A small fee is really the least I should ask for giving you what you're looking for and setting you up with everything you need to get started. There are more tools you may want from me in due course, but first, you will need to prove yourself. If you don't want to start now, you can find me again, and the offer will still be there. Oh, if money is the problem, then that is the first thing you should go looking for. When you found some, return to me, and I will set you on your way. That one, huh? I understand.
Ya pardon da.
Ne işe yaradı? <laughs> Hiçbir amacı yoktu şimdi bunun. Evet, ben boşu boşuna gittim. Neyse bunu izledik ama ben şu tarafa gidiyorum. Şuraya. Onun için durduruyorum. Görüşürüz orada. Arkadaşlar şöyle bir görev gördüm. Bunu yapalım. Bari boşa geçirmeyelim. Onları açmışız.
Well, the company has been robbed.
Stallone diye bir şey.
Again. And not by one of us, sadly. Nope, these fools do not have my blessing. Now, if you could get that property back, I'm sure I could arrange a healthy reward from the company. It all took place on the road south of here, so that's where I'd start. Look out for 'em. And bring that caravan back if you can.
Böyle bir görev varmış. En azından bu görevimizi yapalım.
Nice to see some new faces through here. See you later.
Oğlum ne girdin içeriye ya cins herif. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nerede o? Ananı avradını. Sen ne diyorsun ya? Nerede o? Nerede o görev? Ha buradaymış. <laughs> Yok artık diyecektim. Böyle yan görevler de yapalım. Yapacak bir şey yok. Gençler. Mecburuz yani. Mesela şu ana kadar şu an bu şeyleri yapmam da. Mecburum yani bu görevleri yapmaya. Şu turuncu görevlerden devam etmek isterdim ama olmuyor. Maalesef. En iyisi bu görevleri <laughs> yapmak. Ha yanlış yere işaretlemişiz. Ha yok işaretlemişiz gitmiş. Retrieve wagon. Wagon. Sen ne diyorsun?
Ain't nothing here. Look, look, there they go!
Ana ne oldu lan? Oğlum ben çok saçma ya. Çok, çok saçmaymış. Böyle bir şey görmedim. Ama güzel ya, sevdim böyle. İn bakayım. Bir dakika. Bilemeyebilirim gençler yani, kusura bakmayın. <laughs> Yani böyle şeyleri bilmem. Yani online'ına biraz aşina olmadığım için şapkamsız olmaz. Böyle böyle ufak görevler yapabiliriz ya, mantıklıymış. Takip et bizi.
Ha. Sen ben dedim ne yapayım? Hayır. Bu vagonu götürme. Abi yapma ya. Yapma. Benim gerçekten inanılmaz bir kafa ya. Hadi abi 17 dakikamız var hadi. Dön anasını satayım ya. Gerçekten inanılmaz. Abi ben bildiğim yoldan akayım en iyisi. Oyunun bana bildi gösterdiği. Abi. Aynen. Bu vagonu götüremeyeceğiz herhalde. Hı. Sonunda çıkarttık oradan. Bildiğimiz yoldan şaşmayalım. Belli ki bildiğimiz yoldan şaşarsak olmayacak. <laughs> Hı hı. Allah. Allah. Arkaya da bakıyorum da. Kısa yoldan götürürse. Stolen vagon niye saymadı? Göreve gidiyordum ben. Abi seni ben kafana tüküreyim ya. Gitsinler dedim ama gitmiyorlar. <laughs> Ama daha da sıkmayacaktım da. Ben anlamadım. Ne alaka ya. Neyse bari hazır gelmişken şunu yapalım, bari yapmaya çalışalım. Bugün ben bir görev yapacağım ya. Yazacağım. Bugün bir görev yaptım. Hasan bugün bir görev yaptı. <laughs> Hani şey diyor kardeşim <laughs> dur dur öyle git. Ne kadar şuraya. İçeride gösteriyor ama. <laughs> Kafayı yersin ya. Neyse bu görevi yapalım bari.
Hold it right there.
<laughs>
You looking for work? Or you come to kill me? Listen, kidnapping ain't nothing nice.
Dinle.
We all know that. But nor is talking lies about business associates. That ain't nice neither. I'm an honest-to-goodness businessman. Well, I would be if I could just get ahead. Listen, this situation, it'll help me get ahead, and it'll help you as they'll pay you. This fella right here, Jackson James. He'll be on the stagecoach coming from Saint Denis.
Jackson James. Bari bunu yapalım.
Take him. And if he's traveling with anyone, take them too. You'll earn a bunch of money, And it might calm him down a little and teach him some manners. Good. That's what I like to see.
Bu sefer bu görevi yapalım ya. Görevi de yapamasam kalır kendimi yerden yere vuracağım en sona. Ne ya? Sıkıldım abi hep aynı şeyi yapamamaktan ya. Bir şeyler yapamamaktan. İnşallah dur bakalım yapabilecek miyiz? Yetişebilirsek.
Hey, a little late to be riding up on folks like that.
Dur. Bir dakika yetişelim önce bir. Şşş. Bir dakika ya, şu silaha bak ya, çok yavaş sıkıyor bu. Hadi. Küçülse. Sıkacağım, bir dakika yakın gireyim. Allah'ım çıldıracağım. Dur bir yakın gireyim şuna. Sonunda.
You're as good as dead. Get these damn ropes off me.
Gel lan buraya.
Devil take you.
Alabilir miyim? Şeyi arkadaşım. Abi bir alamıyorum. Alabilir misin? Oyun. Lan oğlum. Neyse.
Help, please.
Şapkamı alacağım. Ya haydi oğlum haydi. Bir de atımız gelebilse. Lan bari bu sefer bunu yapalım ya. Sinirim bozuldu arkadaş. Kendi şapkasını yapıyor zaten.
Somebody help me.
Take out the coach. Ne diyor? Ne olduğunu da bilmiyorum ki.
Holy shit. God damn it.
Nasıl da elbette. Bir daha kaçıyor bir dakika. Ay yazık olacak ya. Bari sen gel hadi çık. Hadi bak 10 dakikamız kaldı hadi ya. Güzelim onu da başta öldürdüm. İngilizce olmayınca böyle oluyor işte. Hadi oğlum hadi daha ne kadar yavaş koyabilirsin. Kaçacağım abi. Savaşamam şu an. Şu an hiç onunla uğraşmak istemiyorum. İşte şu görevini yaptım demek istiyorum. Şapkada kalmamış. Şşş, sakin. Nihayet bir görev yaptım diyeceğim ya. Biraz dinlendirek. Level 2. Hadi bakalım koş. Al anasını satayım. Sonunda bitti. Görevine sıçtım. Sonunda bir görev yaptım. Yani gerçekten tebrik edeceğim kendimi. Alkış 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 alkış. Evet, level 9. Gençler bu görev de bitti. Görev bitti. Kendinize iyi bakın. Bay bay.